Mamalar yendi ama ilaç seçilmiş ve bırakılmış. Özellikle bunu tüketsin diye et suyun içine bıraktım ilacı. Kalsiyum tablet ama onu nasıl fark ediyorsa seçmiş ve bırakmış. Dün marketten soğan aldım. Glayör soğanı. Ama oldukça kötüydü. Küflenmiş. Sanırım çok fazla güneşte kalmış. Uygun şekilde depolanmamış. Ben de bunun çimlenip çimlenmeyeceğini anlamak için suya bıraktım. Bakalım eğer çimlenmezse, yani alt taraftan kök çıkartmazsa iade edeceğim. Yani çiçek soğanının küflenmesi de ilginç. Yani şöyle küflüydü. Bakalım ne olacak? Tabii evde birkaç tane canlı bir arada yaşayınca çiçek yetiştirmek de zor oluyor. Özellikle böyle dışarıda bir sokak hayvanı gördüklerinde bu örtüyü buraya çektik ama çok inceymiş. Bunların kalınlık dereceleri oluyormuş. Buradan dışarıyı görebiliyorlar. Bir sokak hayvanı geldiği zaman çok fazla heyecanlanıyorlar. Ve buradaki saksıları deviriyorlar. İşte o devrilen çiçeklerimden bir tanesi yuka. Bunun anaç bitkisi bahçede oldukça da büyüdü. Yine filizlerinden aldığım yuka. Şimdi bu saksıyı buradan alacağım çünkü çok fazla yağmur yağıyor. Yuka da yapısı gereği çok fazla suyu sevmiyor. Hastalanabiliyor. Kuraklığa dayanıklı ama çok suyu tercih etmiyor. Ama fazla su olan yerlerde de bunu tolere edebiliyor. Yani yine yaşıyor. Bir şekilde hayatta kalıyor. Ama kuru bir yerde olursa, konumlandırılırsa daha iyi olur. Hiç rahatsız olmuyor. Şuna bak ya, hiç gitmiyor. Git bakayım. Şimdi bunu da artık çıkartacağım. Çünkü hem bu saksı küçük geliyor hem de çok fazla solucan var. Şöyle bir kökleri temizlensin. Bir kök budaması yapayım. Artık bu saksı o kadar küçük ki çok fazla şey olmuş. Şu kökler Boğulmuş. Bu kökleri birazcık rahatlatacağım. Bir kök budaması yapacağım. Sonra bunu ayrı saksıya alacağım. Yeni toprak ekeceğim. Yaklaşık olarak bir 2 yıldır aynı toprağın içinde. Tabii artık bu toprağın makro ve mikro besin elementleri azaldı. Bitki büyürken bunları bünyesine çekiyor. Toprağın içinde besin kalmayınca böyle yapraklarda harelenmeler oluyor. Açık renkler oluyor. Gelişimi zayıflıyor. Daha büyük bir saksıya ve daha besleyici bir toprağa alacağım. Mesela bazı kökler çürümüş gibi, içi boş boş. Bunları keseceğim. Bu şekilde gelişimine faydası olacak diye düşünüyorum.